Bugün burada mücadelemiz var. Anadolu Efes Armani Milano ile bugün mücadele edecek. Destekliyoruz ama bizim mücadelemiz bugün başka. Biz aslında meme kanserine karşı mücadele ediyoruz.
Pembe Top Sahada projesinin bu yıl ikincisini gerçekleştirmenin gururunu yaşıyoruz.
Yine Ekim ayı ve Abdi İpekçi yine pespembe.
Bilindiği gibi tüm dünyada Ekim ayı meme kanseri farkındalık ayı olarak kabul ediliyor. Koltuklara flyerlar bıraktık. Flyerlarda bu projeyi anlattık.
Meme kanseri farkındalık ayı projemizde aslında bizim için kazanan kadınlar oldu.
Bu anlamlı gece için çok çalıştık. Gelen misafirlerimiz için de etkinlikler düzenledik.
Seyirciler resim çektiren Pembe Top Sahada hashtag ile Instagram'da paylaştıklarında meme kanseri farkındalık ayına destek verecekler.
Şanslılara pembe top hediye ettik ve devre arasında şut atma şansı verdik.
Sevgili Bergüzar Korel de bugün hava atışını gerçekleştirerek medyanın da ilgisiyle meme kanseri konusunda farkındalık yaratmış oldu.
Hava atışını gerçekleştirdiği topu hem basketbolculara hem de Bergüzar Korel'e imzalattık. Meme kanseri konusunda mücadele eden kadınlarımıza umut olması için hastanemize götürüyoruz. Orada sergileyeceğiz.
Pembe Top Sahada oldukça daha fazla kadına ulaşıp daha fazla canın kurtulmasına destek olacağız.
Buraya takımımızı desteklemek için geldik. Anadolu Efes sağlığa da destek veriyor. Biz de bunun için çok mutluyuz. Gördüğünüz gibi bugün pespembeyim.
Anadolu Efes Spor Kulübü'nün maskotu da pembe tişört giyerek kampanyamızı destekledi.
Anadolu Sağlık Merkezi'nin desteğiyle bir farkındalık çalışması yürütülüyor burada. Anadolu Efes Spor Kulübü'ne ve Anadolu Sağlık Merkezi'ne çok teşekkürler.
Herkese desteğinden dolayı çok teşekkür ederiz.
Pembe Top Sahada.
Pembe Top Sahada.